Merhaba, bugünkü keşif yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün elimizde bir uygarlık tarihi metninden alıntılar var ve konumuz da e, Eski Çağ Yunan uygarlığı. Amacımız ne peki? Bu metinler üzerinden yola çıkarak Yunan uygarlığının kökenlerine dair algıların nasıl değiştiğine, coğrafyayla, denizle ve tabii doğu kültürüyle olan o ilginç ilişkisine bakacağız. Şöyle bir soruyla başlayalım mı? Neden Batı tarih anlatısında bu kadar önemli bir yerde duruyor bu uygarlık ve bu bakış açısı nasıl evrildi? Gelin biraz bunu deşelim. İlk olarak şu tarih yazımı konusuna bir bakalım, değil mi? Özellikle on dokuzuncu yüzyılda Yunan uygarlığına nasıl bakılıyormuş? Sizin kaynaklarda şey diyor, o dönem Avrupa düşüncesi Yunanistan'ın neredeyse Batı medeniyetinin başlangıç noktası, hani böyle mucizevi bir olay gibi görmüş.
Evet evet, aynen öyle. Avrupa o dönemde kendi tarihini, kendi kimliğini kurarken antik Yunan'ı böyle ideal, saf bir başlangıç olarak kodluyor. Sanki tarihin geri kalanından, özellikle Doğu'yla tamamen kopuk, kendine özgü bir şeymiş gibi.
İzole bir durum yani.
Kesinlikle. Uygarlık sanki sadece orada doğmuş ve dosdoğru batıya akmış gibi bir anlatı bu. Diğer etkileşimler, hele ki doğuyla olan o derin bağlar bu romantik bakışta pek yer bulamıyor maalesef. Ya da küçümseniyor diyelim.
Peki bu kusursuz başlangıç, bu mucize fikri ne zaman sorgulanmaya başlıyor? Paylaştığınız metinler diyor ki yirminci yüzyılda özellikle arkeoloji ve antropoloji sayesinde bu Avrupa merkezci bakış zayıflamış. Yunan kökenlerinin aslında çok daha e, karmaşık olduğu anlaşılmış.
Aynen öyle. Akdeniz ve Yakın Doğu'yla ne kadar iç içe olduğu ortaya çıkıyor. Yani Yunanistan bir vakumda doğmamış.
Ama ilginç bir eleştiri de var kaynaklarda. Nehirler hep batıya akıyor diyor. Yani kökenler farklı yerlere bağlansa da sonuç hep batı medeniyetine çıkıyor gibi bir durum mu var hala?
Kesinlikle bu çok önemli bir nokta. Yani o mucizevi köken fikri zayıflasa bile modern Batı'nın kendini tanımlarken Yunan mirasına yaptığı vurgu devam ediyor. Felsefe, siyaset, sanat hep bir referans noktası. Hatta metinlerde geçiyor, Arnold Toynbee bile kendi uygarlık modelini kurarken temel olarak Yunan tecrübesini alıyor.
Anlıyorum.
O yüzden evet, Yunanistan'ı anlamak Batı'nın kendi kodlarını çözmek için de hala önemli. Bu etkileşim ağını görmek sadece geçmişi değil bugünü de anlamak için bir anahtar aslında.
O zaman bu tecrübenin filizlendiği yere, yani coğrafyaya biraz daha yakından bakalım. Kaynaklar pek de iç açıcı bir tablo çizmiyor açıkçası.
Dörtte üçü dağlık, ekilebilir arazi sadece beşte bir. Kıyıda verimli ovalar var ama öyle Mısır gibi, Mezopotamya gibi değil. Bu durum insanları nasıl etkilemiş olabilir? Hatta Platon'un Attika için söylediği şey çok çarpıcı bence. Hastalıktan bir deri bir kemik kalmış bir bedenin iskeleti gibi diyor. Erozyon toprağa götürmüş, geriye kayalar kalmış. Bir de Herodot'un o ünlü sözü var tabii. Yunanistan yoksullukla süt kardeş. Bu ifadeler durumu özetliyor sanki.
Bu coğrafi sınırlılık, bu yoksulluk gerçekten de Yunan hikayesinin anahtarlarından biri. Çünkü toprak size cömert davranmayınca başka yollar aramak zorunda kalıyorsunuz. Mesela Ege adaları, Sikladlar çiftçilik için çok elverişli değil. Ama kaynaklar ne diyor? Bakır var, zımpara taşı var, obsidyen, mermer var. Pazarlanabilir ham maddeler yani.
Toprağın üstü olmasa da altı veya deniz bir şeyler sunmuş.
Aynen öyle. İşte bu zorluklar, bu yoksullukla süt kardeşlik durumu eski Yunanlıları kaçınılmaz olarak tek bir yöne itmiş. Denize. Kara yetmeyince çareyi ve geleceği denizde aramışlar. Deniz bir ulaşım yolu olmaktan çıkıp bir yaşam biçimine dönüşmüş.
Peki deniz onlar için tam olarak ne demekti? Kaynaklarda sanki bir çıkış kapısı, o coğrafi kısıtlamalardan kurtulma yolu gibi anlatılıyor. Diğer uygarlıklara, ham maddelere, pazarlara ulaşım demekti, değil mi?
Evet, bir nevi hayat damarı olmuş. Zaten köklü bir denizcilik gelenekleri var. Minos'tan, Miken'den devraldıkları bir miras. Ama Miken sarayları yıkılınca o karanlık çağ dediğimiz dönemde, M Ö bin iki yüz sekiz yüz arası, bu gelenek epey zayıflamış. Kaynaklar anlatıyor, yazı unutulmuş, ticaret neredeyse durmuş, yerleşimler küçülmüş, içe kapanmış
Kendi kendine yeten köyler gibi.
gibi. Sonra nüfus tekrar artmaya başlayınca seçenekler kısıtlı. Ya komşunun zaten az olan toprağını alacaksın, Isparta'nın Messenya'yı işgali mesela tam da bu, ya da daha köklü bir çözüm, denize açılıp yeni yurtlar arayacaksın.
Ve anlaşılan ikincisi daha cazip gelmiş, göç ve kolonizasyon. Toprak arayanlar, maceracılar önce Anadolu'nun batı kıyılarına, İonya'ya gitmişler. Sonra Karadeniz'e, Trakya'ya, Güney İtalya'ya, Sicilya'ya, hani Magna Graecia derler ya, hatta Kuzey Afrika'ya, Fransa kıyılarına kadar yayılmışlar.
Bu koloniler zamanla önemli ticaret merkezleri olmuş. Başta belki korsanlık, paralı askerlik falan daha yaygınken zamanla düzenli ticaret, zanaat daha karlı hale gelmiş. Bunda Fenikelilerle olan rekabetin ve etkileşimin de payı büyük tabii. Onlar zaten deniz ticaretinin ustaları.
Arnold Toynbee'nin Attika örneği üzerinden yaptığı analiz çok kilit duruyor kaynaklarda. Sanki ders şu, Atina'nın o parlak dönemi, toprağının verimsizliğine rağmen değil, tam da o yüzden ortaya çıkmış olabilir mi?
Yani bu zorluk onları zeytine, seramiğe, madenciliğe, ticarete iten bir nevi katalizör olmuş.
Bu çok doğru bir tespit. Toynbee'nin o meydan okuma ve yanıt dediği şey tam da bu. Attika toprağı buğdaya uygun değil, ne yapacaklar? Adapte olacaklar. İklime uygun zeytin ve üzüme yönelmişler. E bu ürünleri saklamak, taşımak için iyi kaplara ihtiyaç var. İşte meşhur Attika vazoları, seramik endüstrisi böyle gelişiyor.
Bir zincirleme reaksiyon gibi.
Aynen. Sonra bu zeytinyağını, şarabı, seramikleri gemilere yüklüyorlar, Karadeniz'e, İskitlere götürüyorlar. Karşılığında ne alıyorlar? İhtiyaçları olan buğdayı. Peki bu ticaret için para nereden geliyor? Laurion'daki gümüş madenlerinden. Bu döngü Atina'yı büyük bir deniz gücü yapmış, Ege'ye hakim kılmış ve muazzam bir servet getirmiş.
İşte o servette Partenon'u, demokrasiyi, felsefeyi finanse etmiş.
Tam olarak öyle. Perikles döneminin o görkemli yapıları, sanat patlaması, demokrasinin gelişimi, felsefenin serpilmesi, bütün bunların maddi temeli bu ekonomik dönüşümde yatıyor. Yani coğrafi dezavantaj doğru yanıtlarla bir avantaja çevrilmiş.
Peki bu kadar hareketlilik, bu kadar değişim, Yunan uygarlığı dediğimiz şey ne zaman böyle belirginleşiyor, hani ete kemiğe bürünüyor? Tamam, Girit, Miken kökenleri var M Ö iki binlerde ama asıl dönüm noktası M Ö sekizinci yüzyıl gibi duruyor, değil mi? Ne oluyor o yüzyılda da her şey değişiyor?
Milattan öncesi sekizinci yüzyıl gerçekten bir tür uyanış, bir Yunan Rönesansı gibi. Birkaç temel şey aynı anda oluyor. Birincisi, nüfus ciddi şekilde artıyor. Bunu mesela Attika'daki mezar sayısının artmasından anlıyoruz. İkincisi, bu artan nüfusu beslemek için daha önce dokunulmayan verimsiz topraklar bile tarıma açılıyor.
Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, yazı.
Evet, en devrimci gelişme o belki de. Fenikelilerden alfabeyi alıp Yunanca'ya uyarlıyorlar ve yazı yeniden yaygınlaşıyor. Bu müthiş bir şey. Homeros destanları yazıya geçiriliyor, yasalar yazılıyor, felsefe metinleri ortaya çıkıyor. Bilginin birikimi ve aktarımı bambaşka bir boyuta geçiyor.
Aynı dönemde polis dediğimiz o kendine özgü şehir devleti yapısı da ortaya çıkıyor, değil mi? Sadece bir yerleşim yeri değil, bağımsız bir siyasi birim, bir vatandaşlık topluluğu. Metinlerde Smyrna'daki duvarların M Ö sekiz yüz ellilere, taş döşeli caddelerin M Ö sekizinci yüzyıl sonuna gittiği yazıyor. Hatta bu şehirleşmede Doğu Akdeniz'deki Fenike kentlerinden etkilenmiş olabilecekleri de söyleniyor.
Evet, polisin doğuşu çok ilginç bir ikilem yaratıyor aslında. Bir yandan her şehir, Atina, Sparta, Korint, Tebay, kendi kimliğini, yasalarını, tanrılarını güçlendiriyor.
Çok güçlü bir yerel bağlılık var. Ama diğer yandan bu farklı şehirlerde yaşayan insanlar arasında ortak bir Helen, yani Yunan olma bilinci de gelişiyor.
Bunu nereden anlıyoruz peki?
Şuradan. Tüm Yunanlılar için kutsal sayılan merkezler, yani pan-Helenik alanlar bu dönemde çok önem kazanıyor. Mesela Delphi'deki Apollon Tapınağı ve Kehanet Merkezi veya Olimpiya'daki Zeus Tapınağı ve tabii ki Olimpiyat Oyunları. Geleneksel başlangıç tarihi M Ö yedi yüz yetmiş altı. Buralara farklı şehirlerden Yunanlılar geliyor, yarışıyor, dini ritüellere katılıyor. Bu hem yerel kimliklerin gücünü gösteriyor hem de artan temasla oluşan daha geniş bir kültürel birlikteliği.
Bu koloniler, bu ticaret haliyle Yunanlıları daha geniş bir dünyaya açtı. Kaynaklarda özellikle Doğu'yla kurulan bağların altı çiziliyor. Bu etkileşim sandığımızdan çok daha derin galiba, değil mi?
dokuzuncu yüzyılda başlayıp özellikle yedinci yüzyılda yoğunlaşan bir süreç. Sanatta, mimaride, mitolojide, teknolojide doğudan yani Anadolu, Suriye, Filistin, Mısır gibi yerlerden çok ciddi etkiler alıyorlar. O meşhur doğu motifleri falan. Aynen. Girit çömleklerinde M O dokuzuncu yüzyıldan itibaren doğu motifleri görülmeye başlanıyor. Mimaride, heykelde etkiler var. Doğu'nun o köklü uygarlıkları, zenginliği, teknikleri Yunanlılar için her zaman çekici olmuş. Sadece mal alıp satmamışlar, fikirlerini, tekniklerini, sanat formlarını da almışlar, kendilerine uyarlamışlar.
O zaman o çok övülen Yunan özgünlüğü dediğimiz şey aslında doğudan alınanlarla zenginleşen bir sentez mi demek lazım? Bu en başta konuştuğumuz o izole mucize fikriyle tamamen çelişiyor.
Tam olarak öyle. Ama bu basit bir kopyalama değil, onu vurgulamak lazım. Metinler önemli bir detaya dikkat çekiyor. Mesela Mısır'da Firavun'un belirlediği merkezi bir saray sanatı var. Ama Yunanistan'da tek bir güç merkezi yok, yüzlerce bağımsız şehir var. Dolayısıyla her bölge, her şehir doğudan gelen bu etkilere kendi zevkine, kendi ihtiyacına göre farklı bir tepki veriyor.
Herkes kendi yorumunu katıyor yani.
Aynen. Girit'teki usta farklı bir motifi seviyor, Korintli mimar farklı bir sütun başlığını uyarlıyor. Milattan önce altı yüz civarında Mısır etkisiyle başlayan o arkaik heykeller bile, hani şu Kuros ve Kore heykelleri, çok kısa sürede kendi özgün Yunan formuna kavuşuyor. Yani doğudan alınanlar Yunan potasında eritilip yeniden şekillendiriliyor. Bu çeşitlilik, bu dinamizm belki de Yunan kültürünün en önemli özelliklerinden biri.
Ekonomiye tekrar dönersek, milattan önce altıncı yüzyıla geldiğimizde durum nasıl?
Kolonizasyon ve Doğu ile temas herhalde ticareti bayağı canlandırmıştır.
Evet evet, o dönemde özellikle Attika'dan çıkan kaliteli seramikler, zeytinyağı Akdeniz ve Karadeniz'de çok tutuluyor. Ham madde ticareti de sürüyor. Hatta ilginç bir bilgi var kaynaklarda. Attika'daki küçük çiftçiler bile artık sadece kendilerine için değil, piyasa için üretime geçiyorlar. Uzmanlaşıyorlar yani. Bağcılık, zeytincilik gibi. Bir de M Ö altıncı yüzyılda sikkenin yaygınlaşması var tabii. Bu da ticareti çok kolaylaştırıyor.
Kulağa iyi geliyor ama bir yandan da Herodot'un o yoksullukla süt kardeşlik sözü hala aklımda. Bu ticarete dayalı yapının riskleri, zayıf noktaları var mıydı?
Olmaz mı? İşte burada işin rengi biraz değişiyor. Kritik nokta şu. Başta Atina olmak üzere birçok Yunan şehri temel gıda maddesi olan buğday konusunda dışarıya fena halde bağımlı hale geliyor. Kendi toprakları yetmiyor. E buğdayı nereden alacaklar? Karadeniz kolonilerinden, Mısır'dan ithal etmek zorundalar.
Bu ciddi bir bağımlılık ama.
Hem de nasıl? Metinlerdeki rakamlar korkunç. M dört yüz ellilerde Atina'nın buğday ihtiyacının büyük kısmı deniz aşırı ticarete bağlı. M dördüncü yüzyılda ise ithal edilen tahıl yerli üretimin tam dört katına çıkmış. Düşünün, bu ne demek? Deniz yolları kesilirse, Karadeniz'de kıtlık olursa, Mısır'la aranız bozulursa şehir aç kalabilir. Çok kırılgan bir yapı bu.
Üstelik ekonomi sadece bu ticaretten mi ibaretti? Kaynaklar kolonizasyonun kendisinin, savaş esiri kölelerin ve hatta korsanlığın bile bu çarkın önemli bir parçası olduğunu söylüyor. Pek de öyle saf bir ticaret değil anlaşılan.
Ve bu kırılgan yapı M dördüncü yüzyıla gelindiğinde büyük bir krize yol açıyor. Kaynaklarda ünlü tarihçi Rostovzef'in sözlerine yer veriliyor. Diyor ki, dördüncü yüzyılın belirleyici özellikleri nüfusun proleterleşmesi, yani toprağını kaybedip sadece emeğiyle geçinenlerin artması, yaygın işsizlik ve sürekli bir yiyecek kıtlığı tehdidi. Oldukça karanlık bir tablo çiziyor.
Peki neden? Ne oldu da işler bu hale geldi? Krizin sebepleri neymiş?
Birkaç faktör üst üste binmiş gibi duruyor. Birincisi, o bitmek bilmeyen şehir devletleri savaşları. Özellikle Peloponnes Savaşı ve sonrası mahvetmiş ortalığı. Hem insan kaybı var hem de çiftlikler, tarlalar harap oluyor. İkincisi, savaşlar, borçlar derken küçük çiftçiler topraklarını kaybediyor. Üçüncüsü, bu topraksız kalan insanlara iş verecek bir sanayi de yok. Neden? Çünkü küçük zanaatkarlar çok sayıda köle çalıştıran büyük atölyelerle rekabet edemiyor.
Dördüncüsü, zenginlik giderek daha az elde toplanınca halkın alım gücü düşüyor, iç pazar daralıyor.
Bir de dışarıdan gelen sıkıntılar var sanırım.
Evet, dış pazarlar da daralıyor. Çünkü eskiden Yunanistan'dan mal alan koloniler, mesela Güney İtalya'dakiler, zamanla kendi seramiklerini, kendi ürünlerini yapar hale geliyorlar. Artık Atina'ya, Korint'e o kadar bağımlı değiller. Ee, bu da ihracatı azaltıyor ve en önemlisi o hayati önemdeki ithal buğdayın parasını ödemeyi zorlaştırıyor.
Sonuç ne oluyor peki?
Sonuç tam bir kaos. Kaynaklar öyle anlatıyor. Topraksız, işsiz binlerce insan ya gidip başka ülkelere, Pers kralına falan paralı asker yazılıyor. Hani Ksenofon'un on binlerin dönüşü hikayesi var ya, tam da bu durumu anlatıyor. Ya da çaresizlikten korsanlığa, haydutluğa yöneliyor. Şehirlerin içinde ise zengin yoksul çatışması korkunç boyutlara ulaşıyor. Sürekli iç savaşlar, devrimler, karşı devrimler. Metinler şunu da vurguluyor. Bu kargaşada şehir devletlerinin o dar görüşlülüğü, kendi küçük çıkarlarını her şeyin önüne koymaları, bir türlü bir araya gelememeleri de çok etkili olmuş.
O zaman şöyle bir özet yapabilir miyiz? Eski Yunan uygarlığı, coğrafyanın denize ittiği, doğu ile çok yoğun etkileşim içinde şekillenen, temelini tarımdan çok ticarete ve evet bazen pek de hoş olmayan yollara dayandıran, bu yüzden de özellikle gıdada dışa bağımlı, kırılgan bir yapıya sahip bir medeniyet.
Tam da bu noktada kaynaklar çok ilginç, hatta kışkırtıcı bir soru soruyor. Acaba tüm bunlar, yani kalıcı bir siyasi birlik kuramaması, kendine yeterli bir ekonomi yaratamaması, Yunan uygarlığını gelişimini tamamlayamamış ya da eksikli bir uygarlık yapar mı? Özellikle Mısır gibi binlerce yıl ayakta kalabilen bir yapıyla karşılaştırıldığında Yunan modelinin bu açıdan zayıf kaldığı söylenebilir mi?
Yani evet, müthiş bir kültürel miras var ama devlet yapısı sürdürülebilirlik açısından sorunlu.
Gibi. Kaynaklar bunu ima ediyor. Kapasite yaratmada, süreklilik sağlamada Mısır kadar başarılı olamamışlar sanki.
Peki İskender'in o büyük seferleri bu eksikliği giderme, polisi aşıp daha büyük, daha kalıcı bir yapı kurma girişimi miydi acaba?
Kaynaklar bu ihtimali dile getiriyor, evet. İskender'in Helenistik dünyayı kurma çabası, o dar şehir devleti sınırlarını aşan daha evrensel bir vizyon denemesi olarak okunabilir. Ama ironik bir şekilde bu aşırı genişleme belki de sağlam bir temel oluşturmak yerine mevcut yapıyı daha da çözdü. Bir de İskender'in erken ölümü var tabii. O da bu büyük projenin kalıcı bir siyasi yapıya evrilmesini engelledi.
Sonrasında kurulan Helenistik krallıklar da Roma karşısında tutunamadı zaten.
Peki bu kadar kriz, bu kadar istikrarsızlık, ekonomik zorluklar, bunların hiç mi iyi bir tarafı olmadı? Sadece çöküş mü getirdi?
İşte tam burada kaynaklar çok düşündürücü bir bağlantı kuruyor. Acaba diyorlar Yunan düşüncesinin, felsefesinin o inanılmaz derinliği, o sorgulayıcılığı tam da bu çözülemeyen sorunlardan, bu sürekli kriz ve belirsizlik halinden mi beslendi?
İlginç bir fikir.
Yani Mısır gibi binlerce yıldır tıkır tıkır işleyen, hiyerarşik, istikrarlı bir toplumda belki de ideal devlet nasıl olmalı, adalet nedir gibi soruları bu kadar kökten sormaya gerek yoktu. Ama Yunanistan'daki o sürekli çalkantı, o siyasi gerilimler, ekonomik sıkıntılar insanları sürekli olarak temel sorular üzerine düşünmeye itmiş olabilir. Belki de felsefe tam da bu istikrarsızlığın ortasında bir tür entelektüel sığınak, bir anlam arayışı olarak doğdu ve bu kadar gelişti. Yani krizler düşünceyi kamçılayan bir faktör olmuş olabilir.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bugün sizinle bu kaynaklar üzerinden yaptığımız yolculukta eski Yunan uygarlığının o bildiğimiz parlak yüzünün ardında ne kadar farklı katmanlar, ne kadar çok çelişki ve etkileşim olduğunu gördük. O başlangıçtaki mucize algısından coğrafyanın ve denizin rolüne, doğuyla alışverişe, ekonominin kırılganlığına ve siyasi sorunlara kadar pek çok noktaya değindik.
Belki de bu sohbetten sonra aklımızda kalması gereken bir soru şu olabilir. Yunan tecrübesi bize şunu düşündürüyor. Bir uygarlığın tarihteki kalıcılığını ve etkisini ne belirliyor? Kurduğu imparatorluklar mı, ekonomik gücü mü, yoksa bıraktığı fikirler, sorular, sanat eserleri mi? Yunanlılar siyasi ve ekonomik olarak belki yarım kalmış bir proje sundular ama düşünsel mirasları çağları aşıp bugün bile bizi konuşturuyor, düşündürüyor. Bu ikisi, yani maddi güç ve düşünsel etki arasındaki ilişki belki de sandığımızdan çok daha karmaşık, değil mi?
Kesinlikle. Üzerine kafa yorulacak bir soru. Bu derinlemesine analizde bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Sanırım hepimiz için ufuk açıcı bir sohbet oldu. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere.